Günaydın arkadaşlar. Bugün bayram sabahından hepinize merhabalar. Evet, şu anda köyde kahvaltı hazırlığı içerisindeyiz. Deminden beri silahlar susmuyor. Bayramı görüyorsunuz şu anda silahla <laughs> karşılıyorlar. Biz de burada kahvaltı hazırlığı yapıyoruz. Çayımızı demledim arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi su böreğimiz var. Size göstereceğim. Burada arkadaşlar köy tavamız haşlanıyor. Çünkü onunla bugün keşkek yapacağız. Gelen misafirlerimiz için. Mustafa Bey orada yatıyor. Burada tatlımız var. Burada Tarık Bey yatıyor. Onu göstermiyorum arkadaşlar. Kahvaltı hazırlanarak uzanıyorlar. Burada Emir Ali Bey var. Günaydınlar Emir Ali Bey. Anne, düdüklünün altını kapatayım mı? Emir Ali, babaannene sor ki halam düdüklünün altını kapatsın mı de.
Niye? Anne! Halam düdüklünün altını kapatsın mı? Yok yok, az daha kaynasın diyor.
Tamam. Görüyorsunuz tereyağı ve keşkek. Burada kaynayacak. Sobamızda. Kamerayı yanlış tutmuyorum inşallah. Bu arada HD çekiyorum arkadaşlar. Yeni telefonumla size ilk videoyu çekiyorum şu anda. Değil mi Emir Ali?
Hı hı. İlk
Yeni telefonumla ilk videom. Kurbanlığımız da ahırda arkadaşlar.
havası yok bunun.
Hı?
Havası yok.
Nasıl havası yok?
Dokununca az.
Terlikleri giyelim de. Yeşilliği daha iyi çektiğini düşünüyorum. Erdemco. Erdemco.
Telefonlarda bu dünyadan daha da gerçekçi gösteriyor telefon, değil mi?
Hı hı.
Zümrüt'e yemek mi verdin?
Hayır.
Ne yaptın? Hadi Erdem. Günaydın arkadaşlar da bakalım. Günaydın arkadaşlar. İyi bayramlar da hadi.
Ne?
Bayram kutlayalım ama. Bizi izleyenlerin bayramını kutlayalım.
Ne?
İyi bayramlar da hadi. Emir Ali der. Gel Emir Ali. Herkese iyi bayramlar de.
Herkese iyi bayramlar.
Aferin benim oğluma.
Ama diyor.
He?
Ben diyor.
De hadi.
Herkese bayramlar.
Herkesin bayramı mübarek olsun. Anne kurbanlığa da vermişsiniz.
Sabahına veriliyor, öğlenden sonra olur.
Ha, öğleden sonra kesecek. Zümrüt. Sana zil mi aldı Sinan?
Zaten bunlar ki zil aldı.
<laughs> Beni rahat bırak, yemeyeceğim diyor. Anamı ememiyorum diyor.
Zaten bunun bir şey var. Yani.
Hı hı.
Bir de şunu şeyden aldık. Başında. Şey.
Zümrüt. Evet, hala silah atıyorlar. Bayramı karşılıyorlar. Bu arada annemin patlıcanları da olmuş arkadaşlar. Bakalım. Bakın. Biberler dökmüş. Biberleri dökmüş, patlıcanları dökmüş. Çok sivri var ama aşırı derecede. Annem kumbaradan çiçeklik yapmış.
Ne? Ne?
Ne?
Bak arkam sol.
Ne oldu? Komando Erdem, komando. Sen asker olacak mısın? Aferin benim oğluma. Asker olacak. Vatanına hayırlı evlat olacak değil mi aşkım?
Artık bayramlar bitti.
Yok bitmedi daha bayram.
Niye?
Bugün daha yeni başlıyor bayram. Büyüklerimizin elini öpeceğiz, para toplayacağız.
Evet.
Zaten
Mustafa amcam para verdi mi sana?
Zaten patlatar.
Hep patlatıyorlar.
Mermim bitmemiş.
He?
Mermim bitmemiş.
Bitmemiş mermileri patlatıyorlar habire. Evet. Bizim kurbanımız öğleden sonra kesilecek arkadaşlar. O yüzden biz şimdi kahvaltımızı hazırlıyoruz. Annem buraya bakın halısını sermiş. Çiçeğini baş köşeye koymuş. Sobayı odun doldurmuş ama. Erdem düşersin. Çayımıza bakalım, çayımız kaynıyor mu? Burada da kıvratmamız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu ben çok seviyorum. Fındıklı bir kıvratma. Bu şerbetsiz oluyor. Diğeri şerbetli oluyor. Erdem, babaannen ne yapıyor ya?
Senin telefonun numara nasıl geçti Mevlüde?
Bulaşık mı yıkıyor?
Senin telefonun hemen numaralar nasıl geçti?
Benimki telefona rehbere kayıtlıydı. Rehberi yedekledik, sonra buraya yedekledik. Şu an Tarık annemin telefonunu rehberini yedekliyor. Erdem, Aynur'la bayramlaşmaya gitmeyeceğim mi?
Gitmeyeceğiz. Ne zaman gideceğiz?
Yavuz gelmedi bak.
Niye?
Öğleden sonra gelecekmiş.
Anne.
Annem de bulaşıkları yıkadı arkadaşlar.
Bana şeydi.
Makine ayrı dolu, elde ayrı yıkıyoruz.
Niye getirmedi baba?
Mustafa her zamanki gibi uyuyor.
Bunu
Şu Mustafa'ya de neden uyuyorsun de.
Yavuz gelecek şimdi.
Neden uyuyorsun? Bugün bayram, uyan de.
bizim bayram
Mustafa şu an dinleniyor. Öğleden sonra acayip yorulacak. Şeylan'ın bacağının bir tarafını tutacak, bir tarafını baban.
Sonra çekecekler. İp çekecekler.
Ama ne?
Duman kokuyor Erdem, duman. Soba yanıyor ya şu anda.
Hayır, ızgara kokuyor.
Çadır nereye çekeceksin?
Ama ızgara gibi kokuyor.
Ne gibi?
Izgara gibi kokuyor.
Izgara gibi mi?
Evet.
Sen ızgara mı yesin var?
Evet.
Izgarayı yakalım da o eti yiyin bari.
Ne olacak ya?
Ne olacak?
Ne olacak, Erdem yaksın.
Yani.
Ben orada yaparız işte. Babaanne.
Ya.
Ben bekleyemem ki babamı.
Gelecek ya şimdi baba.
Bekleyemem.
Beklemeyesen ne yaparsın Erdem? Babam hayvanlara su dolduruyor. Bakın. Böyle kaynamış olan köy horozunun suyunu da koyuyoruz arkadaşlar içine. Öyle çok güzel oluyor gerçekten. Annem sobayı doldurdu.
Benim telefonu bana verin ya. Saatini ben bakarım.
Saatine mi bakacaksın? Senin telefonun acayip gösteriyor saat göstergesi. Yeni telefonla da iyi çekiliyorsun ha. Cam gibisin. Kemal.
Erdem sana boksör yapsın mı? Yap Erdem.
Ne yiyorsun Erdem?
Bundan.
Çok çikolata yeme. Hasta olursun, karnın ağrır, çok fazla yeme. Hadi inin aşağıda oynayın.
Tamam.
He? Çektim keşkeyi, çok güzel görünüyor, pişecek inşallah.
Sen bir şey keşke.
Pişiriyorum ben keşke. Sen yiyecek misin? Sabah ağlıyordun ya keşkek istiyorum diye.
Merhaba. Ben
Evet, bugün de böyle arkadaşlar geçiyor.
Bıçaklarımı yereceğim.
Eğilemedim.
Benimki yeni, sıfır benim bıçağım.
Şu ipleri alayım dedim.
Benimki sürmene sıfır. Dövme bıçak. Yes. Yes.
Ne diyor?
Erdem yes ne demek? Evet.
Evet.
No ne demek? Hayır.
Hayır.
No no no.
Evet.
No no no.
Ne diyor?
Bak Kemal amcam bahçeyi süpürüyor, gördün mü? Temizliyor. Gördün mü?
Anne mermi bitti mi?
Biz böyle el ele geziyoruz aşkımla. Gel.
Ay. Çok güzeller.
Çok güzeller değil mi?
Telefonu nereden aldın?
Samsun.
Haydi haydi. Bunaltıcı havaya bak.
Nem var nem.
Yetecek mi lan?
Çadırı çekince baba çadır insanın altında daha da şey yapmaz mı ya?
Ama güneş eğer çıkacak mı güneş?
Saat 2'den sonra güneş olur mu ya?
Buraya çok güzel vuruyor.
Şeyin altına gideriz. Çardağın. Ahırın önüne kapalı bir yer yapmak lazım. Üstü kapalı yer. Erdem. Armutlara bak, armutlara.
Büyüdü mü?
Daha büyümedi. Bunlar büyüyecek.
Büyüyor mu?
Şu an yenmiyor. Bunlar büyüyecek ve kahverengi olacak. Bayağı bir büyüyecek. Bunlar muz armudu. Muz armudu değil mi baba?
Bilmiyorum.
Bunlar ne?
Muz armudu bunlar.
Aman amcan sorsana ne var?
Bunlar ne?
Armut armut bunlar.
Hep bunlar yapacak şey.
Aslında bundan çoğaltmak lazım ha. Bu armuttan. Fidelemek lazım tekrar bir tane daha. İki tane var. Evet. Kurbanını kestiler ve ateş ediyorlar.
Kim?
Karadeniz bölgesinde tak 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 tak.
Kim ediyor?
Hasan dedi.
Onun da mı silahı var?
Şu şemsiyeyi alsak ortaya, onun altına otursak olmuyor mu? Erdem onu sallama, kafana düşer. Çekil oradan. Tehlikeli şeyler yanında gezme Erdem. Bu tarafa geç. Gel böyle gel. Bak o oraya takılı düşer, üstüne düşer.
Bunu niye koymayacağız?
Bunun üstüne takacağız.
Onu da niye oraya koyduk? Diktik.
Erdem'in çöp kamyonuyla arabası şeye çıkmış. Ağaca çıkmış.
Kafası var. Kamyonun.
Bak kesiliyor.
Onu alacağım.
Çok da güzel düveydi ha.
Adam kendisi kesiyor.
Sen niye kesemiyorsun? Sen kıyamıyor.
Ben ona acıyorum be.
Sen kıyamıyorsun baktığın mala.
Eve götürelim.
Acımasız ya.
Allah.
Yavrum.
Evet.
Yarım be.
Heh.
Eve gitsin.
Ne diyeyim ben?
Taş.
Yavuz abi de dayanıklı. Hasan amcam da dayanıklı kişiler yani böyle. Herkesin yüreği kaldırmaz. Geç. Zünnüt. Babaanne yıldızı Ceylan'ı süsleyecekmiş. Evet. Göndereyim.
Taş niye pişmiyor?
Çeşkek.
Kaynıyor şimdi.
Bak bak burada tavuk haşlanmış. Nerede?
Köy tavuğu.
Köy tavuğu bak.
Nerede?
Burada. Bunun içinde ama çok sıcak şu anda. Ellenmiyor.
Ben göremem.
Sen göremezsin.
Niye?
İşte.
Bu ne lan?
O ses ne? Kim yazdı anneme WhatsApp'ta? Emre Ali bisiklet sürüyor ya. Kemal amcamla oraya gittiler. He, merdiven almış baba. Tık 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 tık.
Evet, bayram günü köyde bir gün arkadaşlar. Bu şekilde geçiyor. Hayvanımızın kesim saatini bekliyoruz. Babam da kesim hazırlıkları yapıyor şu anda. Babam ortaya o şeyi niye dikmiş anne?
Çadır geleceğiz sıcak olmasın.
Çadır üstümüze gelirken daha çok sıcak olur ya. Isıtır bizi, altta buhar yapar.
Baba. Çoğunun babası yok, çoğunun annesi yok. Bu bayramda.
Tamam. Kimi? Mustafa'yı mı? Mustafa. Kalk babama yardımcı ol. Adam çadır kuruyor.
Tut dökeceğiz, tut.
Tut dökmeyeceğiz.
Ne?
Çadır deyince adamın aklına tut geliyor.
Hep aklına tut geliyor değil mi Erdem?
Ne? O zaman bundan dökeceğiz.
Onu böyle yukarı açacağız. Altında oturacağız onu.
Babanın numarası neydi?
Kimi çağırıyor Erdem?
Abimi.
Abin geziyor da evin önünde gezsin. Tabii Erdem dışarı bakamıyor arkadaşlar. Buraya sineklik çakmışlar.
Evet.
Artık neden bunu, biz bunu neden yaptık buraya?
Sineklik gelmesin diye.
Sinek gelmesin diye.
Evet.
Gece arı gelmesin, gece bu kollarımızı sivri yemesin diye.
Alo. Evet şu anda.
Hem de gece cam açık uyuyalım diye, değil mi?
Ama böyle bakabilir. Ama bunu hangisi giyeceğim? Yoksa bu mu?
Bakayım. Bak şimdi Erdemcim. Bak şimdi. Şöyle giy bakalım. Hı. Böyle yapınca düzgün giyiliyor değil mi? Bak burada civcivleri gördün mü? Sanki bir tane daha hasta mı yoksa sıcaktan mı yatıyor baba bunlar? Hasta var mı? Sıcaktan mı yatıyorlar?
Yapmış ayaklarını uzatmış.
Böyle teliği olmuş ama.
Çok güzel. Yani.